Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Car Parking'de bu gördüğünüz arabayı, yani Ferrari'yi 1 TL'ye, yani oyunun parasıyla 1 TL'ye satacağız. Türk serverlarında rastgele bir yere gireceğiz ve oraya 1 TL olarak koyacağım. Ama ondan önce pazarları dolaşıp kimin ne sattığını göreceğim. Bakalım iyi olan var, kötü olan var. Arkadaşlar bunu hak eden birine vermek istiyorum. Çünkü parası olmayan biri de var. Çok zengin olup 50 milyon parası olan da var. Ben <laughs> yani kolayca zengin olabiliyorsun bu oyunda ama çizim yapmayı biliyorsan daha doğrusu. Bu oyun arkadaşlar pazarlıkla dönmez asla. Çünkü 10 liraya alıp 1000 liraya satan insanları biliyorum arkadaşlar. Arabanın hiçbir değeri yokken bile acayip pahalıya satıyorlar arkadaşlar. Yani bu hiç hoş bir şey değil. Yani ne bileyim 10 liraya alırsın, yani 5 lira hadi motoruna yaparsın, 5 lira şeyine yaparsın. Ne bileyim süsleme püsleme yaparsın, 20'ye 25'e 30'a koy işte. Adamlar 10 katı fiyatı koyuyor. Onu kim alır ya? Ama alan da var da daha doğrusu. Nasıl alıyorsunuz bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, videomuzun konusuna geçelim. Şimdi şehire giriyoruz. Siz de o sırada like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlarım benim. Videoyu paylaşın. Eğer videonun devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı asla unutmayın. Eğer 1000 like gelirse arkadaşlar rastgele birinize, yani takipçilerimden birisine araba hediye edeceğim. Yani belki Bugatti hediye ederim, belki bundan hediye ederim. Yani nasıl isterseniz arkadaşlar, yani benim param yeteceği bir şey olsun. Gerçek parayla alamam da. Yani bu parayla, oyunun parasıyla alabilirim. Şimdi bakalım buradaki server iyice mi? Çok feci dondu. Şeyden dolayı, arabalardan dolayı. Bir anda yükleme yapınca olmuyor. Şimdi şu otomatik gitmeyi al. Donmasın. Selamun aleyküm. Burada katliam yaşanıyor. Ne oluyor burada? Önümüzde bir Tofaş var ve ona çarptık yanlışlıkla. Şöyle biraz arabayı park edeyim, kilitleyeyim, çalmasınlar, satacağız. Bakalım bu server iyice mi? Kenan Yıldız ne alaka? Çizimci. Çizimciyi biliyorum, bunu çizmeyen kalmadı arkadaşlar. Bunu siz de gördüyseniz bir like atın, yorumlarda kendinizi belli edin.
Şunlar da görüyorum zaten. Bunlar normal şeyler arkadaşlar. Şu parlayan şeyler de normal biliyorum. Şunlar da zaten demode oldu. Hala satan var. Çizimci herhalde bu oyunda tek bir çizimci var. Bu ismi taşıyan o herhalde. Videoyu görüyorsa yorum yapar zaten. Ama belki onun ismini de kopyalamış olabilir. Hiçbir fikrim yok. Adam bakınsanıza koyduğu fiyata bakın arkadaşlar. Arabanın ne özelliği var bilmiyorum ki. Acaba gerçek parayla mı? Olabilir. Şeye cama yazı yazmış, ona mı bu kadar fazla fiyata satıyorlar anlamıyorum ki. Adamın yazdığına bak. Bu oyunda kız niyesin? Kız olsa hadi neyse senin iyisin. Arkadaşlar çok saçma ya. Şu oyunu sadece kız amaçlı oynayanlar var. Gerçekten şaka gibi ya. Çoğu kız oyuncu bu yüzden oynamıyor arkadaşlar zaten. Neyse arkadaşlar şöyle yavaştan geçeyim. Ama bu server'ı fazla sevmedim ama biraz bekleyeyim. Şöyle bir yazayım, fakir var mı diyeyim ya da ne bileyim fakir derken parası olmayan var mı? Mesela yazayım. Parası olmayan var mı? Yazdım. Şöyle geleyim.
Hey dostum, eğer beni buraya kadar izlediysen beğenip abone olmayı ve bildirim çanlarını açmayı sakın unutma. İyi seyirler.
Yazayım ki Ferrari 1, yanına da şunu koyayım. Ferrari 1 yazacağım. Ferrari 1. Bakalım gelen olacak mı yanıma? Bekliyoruz. Anlamadılar herhalde. Ferrari 1 TL son 10 saniye. Lan oğlum arabamı çaldı lan. <laughs> Oğlum kilit yapmayı unuttum ya. Neyse alsın. Sürsün, ne yapayım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar buradan çıkalım.
Arabamız duruyor. Yeni şeye gireceğim. Arabamızı çaldılar, gasp ettiler ya. İşte arabanın kilidini açtık, hemen çaldılar arkadaşlar. Bu devirde kimseye güven yok arkadaşlar. Hele ki Car Parking'deki çoğu oyuncuya hiç güven yok ya. Buradan hemen gidelim. Gaza basalım. Zaten herkese sorsam param yok diyor ama zenginler, benden zenginler arkadaşlar. Millet para için, araba için deliriyor resmen bu oyunda. Parası olmayanlara araba vermek güzel bir şey ama parası olanlara da vermek biraz şey oluyor arkadaşlar. Bu server da kötü çıktı herhalde. Şöyle bir yaklaşayım. Buraya da yazayım. Parası olmayan var mı? Ferrari 1 TL. Şuraya geçeyim. Gelsinler alsınlar. Arabayı park edemedik ya. Heh. Su gibi diyeyim. Su gibi diyorum ve 1 TL'ye koyuyorum. Gören oldu mu acaba? Gören olduysa anında alacak şu an. Bekliyorum. Gelişe bak gelişe. Ona mı geliyor? <laughs> Gelişe bak hele. Emin olamadı herhalde.
3999 lira taksitle değil mi?
Evet.
İyi. 4000 olsa nasıl öderiz?
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan ne adamsın lan. Emin olamadı, hakim olamadı. İsme bak. <laughs> Şöyle geldi, bir baktı acaba doğru mu lan bu? Şöyle bir baktı, inceledi inceledi. En sonunda da aldı. Neyse arkadaşlar, böyleydi. Eğer isterseniz sizlere de araba veririm. Yani çekiliş yapmama gerek yok aslında. Aranızdan birilerine araba dağıtırım Car Parking oynayanlara. Belki bakarsınız çizim de veririm. Sıkıntı yok arkadaşlar. Neyse, bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.